Hikayemize devam ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. Miss Gaskell, <laughs> get <getirelim>, that <laughs> fire lit quick. Miss Jones, bring in whatever blankets we have. Mr. Pearson, see what we've got in terms of food. Davy's dead. There was

Now we've had oh, a bad couple of days. I loved Davy, Jenny, Sean, Mac. They may be okay. We don't know. But we lost some folks. Now, if I could throw myself in the ground in their stead. I do it. Gladly. But but we are gonna ride out and we are gonna find some food. Everybody. We're safe now. There ain't nobody following us through a storm like this one. Arkadaşlar <avoid> polislerden kaçıyoruz. Olayı anlatayım. Bu fırtınada bizim izimizi kaybetmişler büyük ihtimal. <laughs>

biz Arthur Morgan'ız. Arthur Morgan olarak hikayeye başlıyoruz. Ünlü Arthur Morgan. Eminim Arthur Morgan'ı çok seveceksiniz. What really went down back there on that boat? We miss you. That's what happened. Come on. Hey, you need a hostess. Oh yeah. Hey Mr. Smith. Get yourself indoors. You need to rest that hand. I'll live. Get indoors, son. Uh, we need you strong. Okay. Come on, let's go. Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch. We have to try. Stay close. We'll do our best to stick to the trail. This goddamn weather. been 2 days or more like this now. Oh, it Atı hızlandırmak için shift'e basıyoruz ama at yorulunca tabi çok işe yaramıyor. O yüzden yavaş yavaş CTRL ile yavaşlatıyoruz. Çok CTRL'yi kullanmazsınız söyleyeyim. Ama atla da araba gibi gidemiyoruz. the last one arthur no more we need to get those people warm and fed yeah i'll see you first person more days we'll be on the other side you need to help me pit the others back up you're the only one i can rely on to stay strong right now we got fire and shelter that's a start Bakın burada konuşmalarda hemen sağ yapıp istediğinizi konuşabiliyorsunuz. Ben Yuvit uzak mıydı diyeceğim. Paranın lafı olmaz. Arkadaşımız ölmüş. Bakalım ne diyecek. Yolda biri var. Bakalım. Who's there? Micah. Micah. Gentlemen. Yes. Yes. Found anything? I think so. Found a little homestead down that way. Okay. Anyone home? Sure. Place is blazing with light and noise. Sounded like a party. Let's go see. Follow me. <clears throat> How's Davy doing? He oh, didn't make it.

böyle döndük. Buraya yerleştik. Şimdi sığınağımız ve yemeğimizi arıyoruz. Sığınağı bulduk. Yemek lazım. Yaralılarımız öldü. Ekstra yaralı varsa onları tedavi edeceğiz. Bakalım nasıl olacak Sarım. morgan yeah well don't talk to me about craig we lost a few folks but that's just how it goes sometimes i'm glad you're feeling so good about it where are all the others oh my okay let's keep it down now gentlemen it's just up ahead Snuff and Çiftlik gördük. Gördüğünüz gibi hemen çiftliğe çökmemiz lazım abi. Böyle olmaz. Hemen çiftliğe çökelim. Bakın şu sol aşağıda Hemen atımızın sağlığı ve direnci var Barın içindeki Atın sağlığı dışındaki de direnci Dışındaki dolduğunda atınız yoruluyor yavaş yavaş yürüyor Hemen bağladık abi Hemen yardım isteyelim Reislerden Bakalım ne diyecekler First Pörs person takılak biraz ya. Dışarıyı çok gördük. Biraz da elimizi ayağımızı görük. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty looking degenerates. Micah, hide behind that wagon. Arthur, you take that old shed on the left and stay low, both of them. Saklı alalım, siper alalım hemen. Arkadan da biri çıktı. Çakallara bak. Bizi yiyecekler lan. Ondan <laughs> <laughs> satayım. Ceset var lan. Arthur, <gülüyor> <gülüyor> lan ne oluyor oğlum? I think you should go now, buddy. <laughs> nişan alacağım da adamları vuracağız ya. <laughs> hey. I don't believe it. Come here, partner. Come here. Aman oğlum şöyle sen kimsin lan? Silah çekiyorsun. Çek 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 çek. Hemen başladık abi aksiyonla. Solda Hemen. Ayağından vur ya. Bakalım ne varmış kanka sende. Adamları indirdik ya. Adamlar bize artistik yaptı. Yardım istedik. Bir ekmek parası ekmek parası istedik lan yavşaklar. Al abi. Salamura etleri varmış adamlar. Oo. Yarasın yarasın. Nerede lan? Etler nerede? Et çok pahalı lan. Fotoğraf kimin fotoğrafı ya? Lan, adamla lan. <laughs> adamların evine çökmüşler lan. <laughs> adamların evine çökmüşler lan. Ayıptır oğlum ya şu kasada bir şeyler vardır ya. Kasa. Açın. Gel abi. Siz nesiniz? Yok. Henüz. Driscoll'slar. Ve ilk karşılaştığımız çete. Driscoll'slar. Bunların içinden geçeceğiz ilerleyen seferlerde. Bunlar da biraz içimizden geçecek. Bakalım. Üsküvü gibi, gibi var ya buralarda iyi. Ara abi dolabı bakalım ne var ne yok. Hemen konserve sezbeli, sebzeleri, çıkar. Yani hangisi niye şuraya gitsin ya? Genelde ilaçla ilaçla takılıyoruz o yüzden çok şey değil. Dry, warm. We could maybe move the women and Jack down here. Maybe kanu var lan Adamlar yakıp yıkmış burayı lan ne yapmışlar şurayı açmak için Kapıya geçiyorlar Tamam dadaş. Her iki erzağı topladık işte. Ne kaldı erzaktan? Bir şey kalmadı ya. Bu kadar yeter. Arthur Keep looking for stuff, Arthur. Go see if there's anything in that barn. I'll You search the cabin. See what we missed. Aww, let's see what's in there. Let's see what's in there. Let's see Arda ne var? Bir tane çakal çıkmasın ama ya. Hemen bir at. Çökerim atlar ya. Oo. Çakal çıktı hemen abi. Sen neredeydin lan? Kuzen vurulunca sen neredeydin lan? Ha, sen neredeydin kuzenin önünde? Neredeydin oğlum sen kuzenin geberirken? Not yet. I don't know what they're doing here. and I don't know. Oh, this son of a bitch would talk. Where's Cole? I'm just so rude. Come. You're up there, my the others? At an old mining camp south west of here, near the lake. What are you bastards doing? Why are you up here? Uh, we're fixing to rob some train. Oh. tracks. I don't know more than that. I swear. try that Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done. Oh. I don't know Şimdi... anything else. I mean, <Tamam>. <can't take> <laughs> Bizi bağışla, adama... Bizi bağışla diyen bir adama Bizi bağışla diyen bir adama biz yamuk yapmayız abi Yürü git lan buradan çakal seni Bizi bağışla diyen adama biz Yamuk yapmayız Aa var ya seni bir daha görürsem Ulan yavşak sen arkadaşlarına haber ver öyle ki Hemen bak at çok kolay baba. Gidiyorsun yanına sakinleştiriyorsun tamam mı? Kırçın bir atsa geliyorsun yanına okşuyorsun. Tamam at direkt bağlandı bize. Normalde böyle olmuyor yabani atlarla haberiniz olsun. Yabani atları biraz uğraşıyorsunuz. Ama onları da göstereceğiz tabi. Hemen atımızı aldık. Bana iyi atmış buna çökelim ya. Ya bu atlar daha bir şey değil. Daha neler var neler. Ya, figured he won't abi yeter ya. Alacağım alacağım. Beygir güzel ya. Ata çöktüm zaten abi. Aha lan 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 adamın karısı lan

Lan yanında, heh, lan kadına bak lan. Lan kadına bak lan. Yanıyor lan, ev yanıyor. Mayka sen kapansın. Lan öldürün lan şu Mayka'yı. Lan sapa sala mebi yaktılar. Breath. come with us. Adamlar 3 gün boyunca 3 gün boyunca kadına neler yapmışmış. <laughs> Artur baba ya biz de kötü adamız ya o kadar <laughs> değil. Namuslu bir kötü adam ya. Ulan kadın eminim niye yaptınız abi? Zaten kocası ölmüş. Mike'a Mike da vursaydınız ya. Sadie Adler. Sadie Adler Bu adı da çok duyacağız ileride emin olun Sadie Adler Kocası da büyük ihtimal bu Maalesef ölmüş Şimdi bir şey yok anlamadık gittik kadını kurtardık hiçbir bok anlamadan geri dönüyoruz

That's the last thing we need right now, Jeff. Well it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food. And this poor soul, Mrs. Adler. Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something. And Mrs. Adler, it's gonna be okay. You're safe now. They turned her into a widow. Animals. I need some rest. I haven't slept in three days. You're over here, Miss O'Shea. I'll show you the way, Mr. Morgan. We put you in a room over here. Thank you, Miss Grimshaw. i remember gonna bed. The fellas over there. Marco, son, How come you are a room? i to bunk up next to Bill Williamson and a bunch of darkies. Get <la. gülme> <Çakal seni. gülme> to bed. Ya. Maybe Octo Shaddis, yeah. He ain't been Where? seen in days. He's strong, and he's smart. Strong at least. Hello, Arthur. Abigail. Arthur. How you doing? Just fine, Abigail. And you? I need you to. I I'm sorry, I'm sorry to ask, but. It's little John. He's got himself caught into a scrape again. He ain't been seen in two. two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing <laughs> because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will <sighs> you ride out with Arthur to take a look for John? You're the two best fit men we've got. Now? She's. We're all. <Weber> yeah, but we're pretty worried about him. I know. The situation were reversed. the situation ya. Thank you. Sen sen bırak bu işi bize Mesela, bırak bacım. Last I know, John was headed up the river. For all we know, he kept riding north and never looked back. He wouldn't leave. Not like that. Uh, wouldn't be the first time. John'u da birazdan göreceksin zaten. O da kralın biri. Çok spoiler vermeyeyim izlemeyenler için ama ileride John da John diyeceğiniz bir adam. Hey, I see some smoke. Come on, let's take a look. Let's hope it ain't more of Odriscoll's boys. Well, seems <laughs> somebody left recently. that way. well, come on Ve ilk bölümün sonuna geldik arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere diyorum. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz.